Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepinizin keyifler yerindedir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ilk iki bölümde çok güzel bir başlangıç yaptık. Güzel bir şekilde geliştik. Şimdi daha da gelişmeye devam edeceğiz. Bu bölümde hatta biraz araştırmaya da öncelik veririz. Burada yakıt olayımızı, elektrik enerjisine dönüşme olayını otomatikleştirdik zaten. Şurada bir e, demirden üretim tesisimiz var. Burada bakırdan üretim, burada da taş. Hatta biraz daha ilerledikçe şuradaki ufak madenler var ya çevre, çevremizdeki, oralara belki mini mini bizim bu tam böyle devasa bir tesis şeklinde değil de öyle kurarsak, çünkü elektriğimiz hiçbir şekilde yetmeyecek. Mini tesislerimizi kurarsak şayet e, onları da halletmiş oluruz. Buralar boş mu? Bunlar var. Burası boş. Benim üzerim dolu mu? Yok değil. Buraları bir toparlayalım. Sonra da aynen şunu da alacağım ama önce bir o kısmı bitirsin. Araştırmaya gideceğiz. Şimdi bize sırada ne veriyordu ona bir bakalım. Ha, sırada biyoyakıta geçebiliyoruz. Biyoyakıta geçmemizde bizim için faydası olacak. Hemen şunu bir günlük testere de alacağız. Envanter yumumuz da artacak. Mükemmel. Ee, bizim malzememiz var mı? En önemli soru tabii ki bu. Vardır diye düşünüyorum. Yapmışlardır ya. Bence yapılmıştır. Aynen. Şimdi bir beş yüzlük aldık. Bir miktar daha alacağım da benim üzerimi hemen halletmem gerekiyor. Kablo üretime geçelim bakalım. Burası da halletmiştir. Burada da kablomuz üretiliyor. Oo, çok iyi, güzel. Güzel güzel, verimli. Sevdim. Şuradan da gelmişken yine bir tamamlayalım. Evet, bu kısmı da bir gönderelim. Ee, biyoyakıt için o sertleştirilmiş, sıkılaştırılmış için burada belki bir üretim kurarım. Belki değil, kurmam lazım ya. Manuel yapmayalım arkadaşlar. Bir otomatikleştirelim her şeyi. Sonra her şey otomatik devam ediyorken biz ekstralara ilerleyelim.
Milestone
Şimdi benim şu olayı halletmem gerekecek. İşte birleştiriciyle üreteceğimiz malzemeler var. Yani bir sonrakilerinde muhtemelen bunlardan isteyecek. O yüzden bize eziyet olmaması lazım. Atlama rampası bak, elli tane rotor istiyor şu zıplama rampası için ya. E, Fixit için bu kesin lazım bize. Mükemmel olacak. İnşa yükseltmesi de geliyor zaten. Bir de V iki kısmı gelecek. Bunları halletmemiz gerekiyor. Bunu ben bir gündeme alayım. Sıradan gideceğim.
Olabildiğince de hız vereceğim. Bir arada Space Elevator'ı hatta şöyle bir gündemimizde hep sıcak tutmamız gerekiyor. <laughs> Malzememiz varmış, güzel. Envanter yuvamız da arttı. Şimdi e, burayı hemen biraz büyütsem. Belki biraz daha büyütmem gerekecek ama bir üreticiyle burayı bir deneyelim bakalım. Geliyoruz sana. Ben bundan üret diyoruz. Elektriği de hiçbir yerden çekemiyoruz maşallah. Hemen seni de buraya bağlayalım. Buraya da bir tane depo koymamız gerekiyor. Bu olursa üzerim de rahatlayacak. Tamam. Şimdi bu ne işimize yarayacak derseniz, daha uzun süre dayanan daha güçlü bir yakıt sistemi olmuş olacak. Şunları da üzerime alayım. O artık ondan göndersin. Bundan sonrası için o çalışsın. E bunun arkasında da daha devam edecek. Belki elektrik yetmediği zaman kuracağımız da bir sistemimiz olacak. Şu an için yetiyor. Fena da değil. O da geliyor. Benim rotorum var mı? Varmış. Güzel. Bak sevdim ben bunu. Kablom da yetiyor. Hemen zıplama rampasını da halledebiliyoruz o zaman. Güzel. Space Elevator'u geçici bir yere koyarsak müthiş olacak. Dediklerini yapmam lazım. Teşekkürler, teşekkürler ve teşekkürler. Hemen git sen de. Oh, çok seriyiz. Yeni binalar.
Milestone reached. Clear.
Şu an zıplama rampasına ihtiyacım yok. Oyun ilk çıktığı versiyonlarda, ilk update'lerinde bu aşırı derecede faydası oluyordu zıplama rampası. Çünkü jetpack yoktu, yukarılara çıkmak bir eziyet oluyordu vesaire vesaire. Bunu da alırsak artık o ticket biriktirme olayı, fazladan ürettiğimizi buraya vererek bir ticket biriktirme olayına girişebileceğiz. Enerjiyi çok harcıyor. Aşikar da yapacak bir şey yok. Bunu da hallederiz. Biraz plaka almam gerekecek üstüme.
Şöyle yapalım biz. Burayı da alayım ben. Bir boşaltayım şunu da. Burası bir açılsın. Orası halledecek. Hmm, plaka sınırlı alabiliyorum. Hemen şunu bir takviyesini yapabiliyor muyuz? Biraz daha üzerini boşaltmam gerekiyor açıkçası. Üzdü. Şimdi benim Space Elevator için de yapacağım bir şey var. Bak onu da şuraya geçici olarak şeyi kurabiliriz. Birleştirici. Bir tane birleştirici için dört tane rotor. Hadi halledelim hemen. Mesela rotoru falan benim otomatikleştirmem gerekiyor şu an. Evet, yeni başladık. Çayınızı kahvenizi alın. Devam ediyoruz. Böyle hiç değilse sekiz olsun da bir tane yapabiliyor olayım. Buraya birleştiricimizi koyarsak şundan üretmemiz lazım elli tane. Bakın bizden rotor istiyor. Rotoru da şu iki zımbırtıyla üretiyoruz. Yani buradan bir gelecek, senden gelecek. Yani o zaman şöyle yapalım. Değişik bir üretim modelimiz olsun şimdilik. Bir dakika bir dakika şuradan yapsam daha iyi olacak. Hmm, neyse. Sen bize bir rotor üret bakalım. Şimdi bir elektriğe bağlarız diye düşünüyorum. Tamam. Sonra rotordan sonra şunu istiyordu. Bir rotor bir de ondan güçlendirilmiş plaka. Güçlendirilmiş plakayı da bir ondan bir ondan vererek harcı, yap-, yapabiliyoruz. Yapacağız. O kablo eksik. Hadi biraz malzeme toplayalım etraftan da. Biz, sen lazımsın. O var, o var. Tamam. Şeyi çok şu an gördüğünüz o vida üretimi inanılmaz kıymetli olmaya başladı.
Ee, gelmişken de senden de alalım bir tane ya. Senden değil, senden alalım. Vida çok kıymetli oldu. Bu arada güncellemeyi gönderebiliyor muyuz? Göndeririz ya. Bunda da bunlar geliyor diye konuşmuştuk. Bunları da bir göndereyim. Ben bak bu mevzulara dalınca araştırma yapacağımızı unutuyorum. Ama araştırmayı da şöyle yapacağız. Biz bir şeylerle üretelim ki,
Milestone.
bir dakika ablacığım. Biz bir şeyler üretelim ki ondan sonra araştırmada kendi kendine yapılır. Şey, üretim kendi kendine yapılsın. Bundan olabildiğince göndermeye devam. Evet, şimdi buraya da bir tane de senden. Seni hallettik. Sen bundan üreteceksin. Sonra buraya bir tane daha şey şundan kursak ve o da manuel de olsa manuel de olsa üretsin ya. Güçlendirilmiş plaka üretsin şundan. Rotora da çok ihtiyacımız var. Tamam. Zaten ilk sefer için elli istiyordu yanlış hatırlamıyorsam Space Elevator. Umarım onu da güncellememişlerdir. Tamam. Gel bakalım. Senden üretmeyeceksin. Senden üreteceksin. Hmm, lan bunun da ters koysaydım güzel olurdu. Dur. Böyle çıkışını buraya <laughs> verelim işte. Böyle koy işte ya. Geçici zaten. Ben istiyorum ki araştırma yaparken vesaire bir şeyleri de üretebilsin. Daha orayı fullleyeceğiz şimdi. Tabii ki şuradan ben alabildiğim kadar alayım. Burası biraz sonra bitecek. Ee, çubuğumuz var. Senden de biraz tırtıklayalım. Az sonra hiçbir şey bulamayacakmışım gibi <laughs> geliyor.
Gönder gitsin. Tamam. O yapılanlarla burada zaten tırım tırım ilerler. Hiç takviye de koymuyorum ya. Yapsın. Çok zor yapılıyor zaten gördüğünüz gibi. Tamam, o hallediyor. Burada fazla da biriken olursa alırız. Şimdi biz o tarafı öyle hallettik. Space Elevator'ı sağ tarafa aldık neyle yapılıyor diye görmek için. Ama biz araştırmaya gidebiliriz. Araştırma için de benim üzerime birazcık boşaltmam gerekiyor tabii. Gitti. Üst önemli. Üst önemli gerçekten. Bu da arkadaş ne kadar zor üretiliyormuş. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Hmm. Bir tane kalsın da üzerimizde. Gerisini gönder gitsin. Artık az harcayacağı için burası. Burada da çok birikiyor olması lazım. Evet, güzel. Biriksin. Şimdi depodan bizim araştırmada kullanabileceğimiz neler var bir bakalım. Bunlar var. Ve şey olması lazım ya, araştırmada istiyor olması gerekiyor. O meyve. Mantar burada yok. Mantarı karşıdan bir yerden alırız. Burada güç sülüğü var. Burada bir yerde de meyve olması lazım. Ben mi göremiyorum? Burada var. Gördüm. Bir tane.
Potential edible collected. If consumed before authorized as compatible with the human digestive system by FICSIT, the consumer is responsible. Research.
Teşekkürler. Sana da uzanabiliyor muyuz? Sülük önemli bizim için. İlerlerde de var da gideriz daha. O kısmı şu an henüz açabileceğimizi zannetmiyorum. Sen ne yapıyorsun orada? Bunları unutmamamız gerekiyor dolaşırken. Şu an manueldeyiz. Evet, hadi bakalım araştırma yapalım biraz da. Her şey yolunda gitsin diyelim. Şimdi senden bir başlatalım mevzumuzu. Şimdi onu yapınca şu sağdaki diğerlerini yapmanın hiçbir manası olmuyor. Şu ne? E, altı envanter yuvası bak. üç tane ondan biriktirir ve kablo da verirsek altı envanter yuvası geliyormuş. üç tane ben yaparım arkadaşım ondan. Üretirim yani. Gel. Gel gel üreteceğiz. Bundan, aa, bir tane. Üzüldüm. Üzülmeyelim ama. Gideceğim biraz kablo alacağım.
Bunu, ya ben bu, bu bölümde hiçbir şey çöpe atmak istemiyorum nedense. Etraftan iki tane daha şey bulmam gerekiyor. Ya da dört tane var. Bir dakika şu şeye bakmam lazım. Onun üretimini açmak için burası değil. Karıştırma. Bundan bir tane mi? Aynı. Tamam. Bununla da üretim yapabiliriz. Üç tane hop cebe düşer. Bunun içinde mi konuşuyorsun?
The remains researched belong to
Aynı. Tamam. Şimdi altı envanter yuvası önemli. Gelişmek için üstü, üst modülü hallet diyor. Allah'ım. Onu unuttuk. Ya hemen gidelim. Bir iki tane biyokütleyi seçeriz. D N A kapsülüne gerek yok da. Buralardan bir iki tane buluruz ya hemen. Gelin bakayım gelin. Az önce görmüştüm. Hmm. Eskiden bunların büyüklerinden ikişer tane, üçer tane falan çıkıyordu. Ve bunların yenilemesi açık mı ya? Yenileme. Oğlum burada bir sürü olmanız gerekiyor sizin. Normalde var ya peşime düşmek için can atarsınız. Ha gel. Hmm. Bir tane daha bulayım da garanti olsun. Belki bir tane daha yetmez ya. Uğraşmayalım. Hemen bulabildiğimiz kadar bulalım. Orada kristal. Kristal bulmuş muyduk biz? Bulmamışız.
unknown.
Ada sağ olsun. Burada da bir tane daha vardır. Bunu koruyordur. Aynen yukarıda. Aa, yukarıda bir de sülfür mü var? Sülfüre de gidelim. İşte araştırmaları yapmak bu yüzden önemli. Yani envanter yuvanızı arttırıyorsunuz vesaire vesaire. Burada örümcekler de var belli. Niye bunu kazanmıyorum? Üstüm dolu. Bunu alalım.
Her yer kırmızı kırmızı yanıp sönüyor. Hadi gidelim bakalım ne olacak. Bir de olabildiğince hızlanmaya çalışacağım. Ne olacak bakayım. <laughs> En fazla ne kadar hızlanıyor çok merak ediyorum. Bir ara test edeceğim onu. Bir ara test edeceğim. Bak bir düzlükte özellikle. Hatta bir platform kurarız. Kesinlikle test edeceğim. Şimdi canım benim. Şunu da bıraksam bir. Ya dur şey yapacaktık ya. Unutuyoruz ha. Onu bırakmamın bir manası yok gerçi. Al yanına. <laughs> Lazım olur. Geldik. Başlat. Eskiden bunlar var ya, bazıları üç dakika, beş dakika, on dakika falan sürüyordu. İşkenceydi.
Research completed.
Tamam. Artık altı envanter yuvası daha var. Şükürler olsun. Evet, biz kaldığımız yerden devam edelim. Başka neden neler? Bir el yuvası daha açıyormuş. Çeliğe gitmediğimiz için mümkün değil. Ee, bunlara falan ihtiyaç duymuyoruz. Geçtim Caterium'a. Geldik buraya. on tane verdik ve senden yaptık. Artık Caterium'u tanıyoruz. Caterium'un plakasından elli tane yapabiliyoruz.
The metal has been named Caterium.
elli taneyi yapabiliyoruz. Yaptık. Şimdi tabii ki etraftan Caterium bulmamız lazım. Burada bak hızlı tele mi gideceksin? Bu ödüller yeni mağaza ürünleri bu mesela yoktu, bu şekilde eklenmiş demek ki. Ben bir hızlı tele gitsem daha şey, bu yeni mağaza ürünlerine gitsem hızlı teli araştıramayacak mıyım? Ya da bir ondan bir ondan mı? Neyse, bu da önemli. Buna da gideceğiz. Sonra besin zincirini tamamla. Beni de hallet. Mantar da bulursak iyi olacak. Sonra güç salyangozuna gelelim. İlk partımızı feda ediyoruz.
I will now assume you are an expert, and judge your use of these technologies accordingly.
Ee, bunun için bak bir kapsül halletmemiz gerekiyor. O yüzden bir tanesini mecbur ben maviyle bir kapsül üretebiliyor olmam lazım. Şimdi maviyle kapsül ürettik. Bir tane kapsül üretelim hemen.
Power slugs.
Power Slug. Power Slug'ınızı sevelim. Gel. Bir tane değil. Üçünü de üret.
Bunun da bir tanesini feda edeceğiz ki o power enerji şeyi açılsın. Güç salyangozuna gel. Geldik buna. Ve bu mevzumuz da açıldı. Bazı makineleri artık güçlendirebiliyoruz. Hemen test edelim. Aynen. Süper. on numara. Bu arada kaç tane oldu ya? Ne yapmışsınız siz bakayım? Oo, birikmiş bunlar da. Ben birikenleri alırım canım. Ama şunlar takviye istiyorsa ki ister, gönderelim. Diğeri otomatik doluyor da o takviye isteyecek. Güzel, bak onu da yaptığımıza sevindim. Şimdi güç salyangozlarını da bitirdik. Kuvars'a geliyoruz. Kuvars'tan hemen yolda bulduğumuzla e, mümkün değil. Etraftan kuvars bulursak hallederiz. Şimdi şunları ben üzerimdeki fazlalıkları bırakayım. Daha sonra devam edeceğiz. Araştırma geliştirmelere. <laughs> Üzerimde boşaldı. Şimdi neler yapıyoruz? <clears throat> Şimdi burası elliye gelecek büyük ihtimalle. Biz de Space Elevator yapacağız. Space Elevator yaptıktan sonra da yolumuz tam gaz açılacak artık. Üçüncü, dördüncü, beşinci neyse ona gideceğiz. Buradan ben sonuncusunu da bir gündeme alayım. O da bir gündemimizde olsun. Ve hmm, üstüne çıkmak istiyorum ben. Bir dakika. <laughs> Evet. Mini tesisimiz ama güzel bir araştırmamızla bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Desteklemek ve daha çok bölümlerin gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Beğenileriniz benim için çok çok önemli. Yayın hızlı bir şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Seri bir şekilde bölümleri çekmeye devam ederim. Ama sizden güzel beğeniler, güzel izlenmeler bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz özellikle zaten çok çok teşekkürler. Bir beğeni bırakmadan geçmezsiniz. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.